Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, ne yapacağız? Mobizen ses e, nasıl desem ses kasılma. Benim birçok e, videomda da sesim böyle bozuk geliyordu, böyle takılmalar oluyordu. Onu nasıl düzelteceğiz? E, artık bundan sonra zaten e, ses takılmaları olmayacak. Şu anda inşallah olmuyordur. E, ayarlarımı yaptım çünkü. Bu akşam Mobizen'e girelim hemen. Mobizen Samsung, normal Mobizen'lerde de olabilir. Bakın. E, ayarlara giriyoruz buradan hemen. Buradan video ayarları var, en üsttekine basıyoruz. Buradan H D çözüm, e, ben dört yüz seksen p yaptım. Onda sorun yok. Kaliteyi arkadaşlar siz de önerilerini de yapabilirsiniz veya beş nokta yeterli. En önemlisi bu arkadaşlar. Kalite. Ee, size önerilen eğer orta düzeydeyse e, orta düzeydekini kabul edin. Eğer düşükse siz beş veya dördü kabul edin. Ben beş yaptım. F P S aslında oto yapsak daha mantıklı ama değiştiremiyoruz, neyse. altmış F P S yaptık. Ben sonra videodan sonra düzeltirim. Siz onu oto yapın. Sonra arkadaşlar bir video çekin. Sesiniz kasıyorsa daha düşük e, şeyler yaparsınız. Bence sesiniz kasmaz. Böyle sorun yaşamazsınız. Böyle yani arkadaşlar. E, Mobizen böyle kasmalar böyle geçebiliyor. Ses etkin, burada da ses etkin yapacaksınız. Ee, diğer videolarımı izlemeyi de unutmayın arkadaşlar. beş Arkadaşlar burada e, eğer yine şey olduysa, önerilenlerde de olmadıysa e, şu tik işareti, siz çözümü üç yüz altmış p yaparsanız, sizde uyum, e, uyumun biraz üstü yapsanız, eğer yine sorunlar oluyorsa uyumu yaparsınız, yani tik işareti olana. Böyle. Ee, arkadaşlar videomuz yararlı olduysa kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.